Koza Anadolu Metal Madencilik, yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş. Hisse fiyatı seksen yedi virgül beş lira. Son bir yıl aralığı elli dört virgül dört ila doksan dört virgül beş lira. Şu an zirveye yakın işlem görüyor. Olumlu yanları, şirket madencilik sektöründe, bakır, kurşun, çinko. Piyasa değeri büyük, otuz dört virgül altı milyar lira. Defter değerine göre çok pahalı değil, P D D D bir virgül altı. Fiyat hedefi ortalama doksan üç T L civarı, yani biraz yukarı potansiyeli var. Riskler, zirveye yakın olduğu için düzeltme ihtimali yüksek. Metal fiyatları ve döviz kurları şirketi çok etkiliyor. Karlılık dalgalı. Teknik görünüm, doksan ile doksan beş lira bandı direnç bölgesi. seksen ile yetmiş beş lira bandı destek bölgesi. Hisse kısa vadede güçlü ama aşırı alım bölgesine yaklaşmış. Kısacası, hisse şu an pahalı sayılabilecek seviyelerde. Kısa vadede doksan üç liraya kadar potansiyel var ama aynı zamanda geri çekilme riski de bulunuyor. Orta uzun vadede ise sektör koşulları ve metal fiyatları belirleyici olacak. Koza şu anda zirveye yakın seviyelerde. Kısa vadede doksan üç lira civarına kadar potansiyeli var ama aynı zamanda düzeltme riski yüksek. Bu yüzden alım için çok cazip değil, elinde olan için koruma veya takip mantıklı. Orta uzun vadede şirket sağlam bir madencilik oyuncusu, defter değerine göre de çok şişkin değil. Metal fiyatları olumlu giderse tutulabilir. Yani kısa vadeli işlemciysen dikkatli olmak gerekir. Uzun vadeliysen tutmak daha mantıklı olabilir. Koza Temel Analiz iki bin yirmi beşin ikinci çeyrek verileri. Toplam varlıklar yaklaşık kırk üç virgül üç milyar lira, toplam yükümlülükler yaklaşık dört milyar lira civarında, borçluluk düşük. Net satışlar ilk çeyrek iki bin yirmi beş yaklaşık dört virgül dört milyar lira. Brüt kar yaklaşık bir virgül yirmi yedi milyar lira, brüt kar marjı yüzde yirmi sekiz ila otuz civarı, fena değil. Yatırım gelirleri yaklaşık beş yüz milyon Türk lirası, faiz, kur farkı vesaire. Riskler, döviz kuru dalgalanmaları, parasal pozisyon kayıpları, maden sahaları için ayrılan karşılıklar, yüksek sabit yatırımlar. Genel durum, şirketin borç yükü az, öz kaynakları güçlü. Karlılık mevcut, brüt kar marjı sağlıklı görünüyor. Ama döviz ve enflasyon kaynaklı finansal kayıplar kârı dalgalandırıyor. Madencilik yatırımları büyük, bu yüzden nakit akışı zaman zaman zorlanabilir. Özetle, temel açıdan Koza sağlam bir şirket ama döviz, metal fiyatları ve maliyet baskıları performansı çok etkiliyor. Yatırım tavsiyesi değildir.